Geldim.
Hoş geldin. İçeride konuşalım. Bir şeyler içersin.
Bakır, ne anlatacaksan anlat. Maymunluk etme, senin kafanı kopartırım.
Gerginsin tabii. Anlayışla karşılıyorum. Sen şimdi nişanlının ölümüne neden olan kişiyi arıyorsun, öyle değil.
Anlat lan.
Berat.
Berat.
Ya bir baksana şuna ya. Muzaffer Alçak'ın adamları. Muzaffer Berat'ın ortağı. Hani Mürsel Ağa'yı ökseye düşürmek için para veren şerefsiz. Tefeci. Yani Berat. Telefon sende kalabilir. Sıkıntı yok.
Osman, Devrem! Devrem nereye? Osman ne yapıyorsun abi? Osman, abicim ne yapıyorsun? Osman!
Halis. Ben üniformayla adam öldüremem.
Ne adam öldürmesi? Ne diyorsun abi sen? Osman abicim bak, komutana haber vermemiz lazım.
Halis! O telefonu cebine sok, yoksa seni vururum.
Araba hazır mı aşağıda?
Çık dışarı.
Sizi beklemiyordum beyler.
İzle.
Nedir bu?
İzle lan!
Neden yaptın Berat?
Neden bahsettiğini anlamıyorum Osman.
Osman hadi abi.
Neden? Neden yaptın lan?
Çünkü ben de sevdim. Onu ben de sevdim. Eğer sen olmasaydın belki her şey çok daha farklı olabilirdi Osman. Onu sana yar etmeyeceğimi bilmeliydi. Ben onu sana yar edemezdim. Şimdi defolun gidin buradan.
O şarjördeki bütün kurşunları bana boşaltsan da beni durduramazsın Berat.
Osman hadi abi. Sen de bırak lan o silahı. Komutana haber ver. Hadi.